Atiad, Come Together etkinlik serisiyle bu kez Essen'de iş dünyasına yeni köprüler kurdu.
Avrupalı Türk İş İnsanları ve Sanayicileri Derneği, ATİAD, Avrupa'daki Türk iş dünyasının güçlü temsilcilerinden biri olarak düzenlediği prestijli Come Together etkinlik serisini bu kez Essen'e taşıdı. Daha önce Düsseldorf ve Köln'de yoğun ilgi gören format, Essen'de de bölgenin ekonomi ve siyaset çevrelerini aynı çatı altında buluşturdu.
Murat Ali Blah, Murat Pehlivan, Essen.
Bu yıl ilk kez Essen'de düzenlenen etkinliğin gerçekleşmesinde ve organizasyonunda ATİAD Yönetim Kurulu üyesi ve Beydöner G M B H Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Sayın önemli rol üstlendi. Tuval Restoran'da gerçekleşen etkinliğin açılış konuşmasını ATİAD Yönetim Kurulu Başkanı Aziz Sariyar yaptı. Sariyar, etkinliğin yalnızca bir buluşma olmadığını, Avrupa'daki Türk iş dünyasının görünürlüğünü artıran ve işbirliği köprüleri kuran stratejik bir platform olduğunu vurguladı. Etkinlikte Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Essen Büyükşehir Belediyesi birinci Belediye Başkan Yardımcısı Julia Jacob ve S P D'nin Essen Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Julia Klevin yer aldı ve etkinlik için görüşlerini beyan eden konuşmalar yaptılar. Katılımcılar arasında ayrıca S P D, Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Parlamentosu Milletvekili Volkan Baran, C D U Oberhausen Belediye Meclis Üyesi Sadettin Tüzün ve iş ile siyaset dünyasından önde gelen isimler yer aldı.
Neden bu etkinlikler önemli?
Atiad Başkanı Aziz Sariyar, etkinliğin önemini şöyle ifade etti. Come Together buluşmaları yalnızca iş insanlarını bir araya getirmiyor. Farklı sektörlerden, kültürlerden ve siyasi yapılardan temsilcilerin doğrudan iletişim kurmasını sağlıyor. Böylece iş dünyası ile siyaset arasında yapıcı bir diyalog gelişiyor. Girişimciler, şirketler ve kurumlar yeni işbirliği olanakları keşfediyor. Yerel, bölgesel ve uluslararası ağlar güçleniyor. Avrupalı Türk iş insanlarının ekonomik ve sosyal katkıları daha görünür hale geliyor. Bu platform fikirlerin, deneyimlerin ve vizyonların paylaşıldığı bir köprüdür.
Evet, bu akşam Essen şehrinde Tabla Restoran'ın salonunda Essen'deki ilk Come Together akşamımızı etkinliğini organize ettik ATİAD olarak, Avrupa Türk İş İnsanları ve Sanayiciler Derneği. yedi yıldır Düsseldorf'ta organize yaptığımız bir akşamı dedik Essen'de de yeni iş insanlarımızdan tanışma, burada bulunan daha tanışmadığımız ve bir, bir araya getirmek, bir mekanda beraber olup tanışmalarını sağlamak amaçlı bu akşamı organize ettik. Çok güzel oldu. Ee, çok değişik sektörden gelen iş insanlarımız katıldı. Yeni isimler, yeni simalarla tanıştık. Güzel bir ortamdı, ee, güzel bir akşamdı. Yemeğin yanı sıra da insanlarla da güzel sohbetler oldu. Ee, ve tanışmalar, iş fırsatları doğabilecek tanışmalar. Ama iş fırsatı, iş olmasa da Samimi bir ortamda insanlar bir araya gelip güzel bir akşam geçirmeleri güzel oldu. Gelecekte Essen'de devam etmek istiyoruz. Yani biz dernek olarak her şehirde böyle bir etkinliğin olması taraftarız ki insanlar ortak bir zeminde görüşüp, tanışıp konuşmalarını, iş hayatından, günlük hayattan biraz kopup farklı bir şey insanı ortamında farklı konuları da gündeme almaları için. Tabii öyle bir talep gelirse ve öyle bir organizasyon orada da kabul edileceğini görebilirsek, özellikle Duisburg gibi şehirde tabii Dortmund'u da düşündük. Çünkü mesafeler bazen insanları o şehire gidip gelmeyi de çekiniyorlar. Mesafe daha kısa olsun, insanların biz ayağına gidelim, orada hemen gelebilecekleri bir ortam sağlayan diye Duisburg olsun, Dortmund olsun. Dediğim gibi Düsseldorf'ta yedi yıldır yapıyoruz, Köln'de de yapıyoruz. Böylece insanlar değişik şehirlerde birbirlerine tanışma, geliştirme, iş geliştirme, sohbetleriyle güzel bir akşam geçirmeyi sağlamaya uğraşıyoruz.
Essen Başkonsolosluğu'nun altmışıncı yılı için kitap hazırlığı.
Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, ATİAD'ın Essen'de düzenlenen network buluşmasının iş dünyası için değerli bir platform olduğunu vurguladı. Farklı şehirlerden gelen iş insanlarıyla bir araya gelmekten memnuniyet duyduğunu belirten Aydın, iki bin yirmi altıda Başkonsolosluğun açılışının altmışıncı yılı dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenleneceğini açıkladı. Bu kapsamda, konsolosluğun tarihini ve Türk iş dünyası ile sivil toplumunun altmış yıllık yolculuğunu yansıtacak bir kitap çalışmasının hazırlandığını, bu kitap için bizimle fotoğraf, belge ve hatıra paylaşarak sağlanacak katkıların memnuniyetle karşılanacağını ifade etti.
Kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Essen'de sizleri ağırlamak gerçekten bizim için bir ayrıcalık. Bugün burada bu etkinliğin, ATİAD'ın bu etkinliği burada gerçekleştiriyor olması bizim için gerçekten Essen şehri olarak gurur verici. altmışıncı yıl ile ilgili yapacağımız çalışmalarda iki bin yirmi altıda Başkonsolosluğumuzun altmışıncı yılını kutlayacağız. altmışıncı yıl ile yapacağımız çalışmalardan bir tanesi de kitapçık hazırlığı. Onunla ilgili bir çalışma başlattık. Arşivleri tarıyoruz, hatıraları topluyoruz, belgeleri, fotoğrafları, değişik kesimlere ulaşmaya çalışıyoruz. Çok enteresan bilgilere, hatıralara da ulaşıyoruz bu arada. Ben bu vesileyle sizlerle paylaşayım. Büyüklerimiz, başkonsolosluğu bilen, tanıyan, tecrübesi olan, o günlerle ilgili bir hatırası olanlar varsa bize ulaşabilirler. Biz bu kitap kitapçığı mümkün olduğunca çoğulcu bir şekilde gerçekleştirmeye, hazırlamaya çalışıyoruz. Bu vesileyle o duyuruyu, duyuruyu da yapmış olayım.
Essen'de Türk toplumu çok güçlü.
Essen Büyükşehir Belediyesi birinci Başkan Yardımcısı Julia Jacobs ise şehrin çok kültürlü yapısına dikkat çekti.
Benim şehrim Essen'de oldukça kalabalık bir Türk toplumu yaşıyor. Bizler özellikle Zonguldak şehri ile güçlü şehir projelerine imza atıyoruz. Bunun gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Etkinlik konuşmalar sonrasında hep birlikte yenen yemek eşliğinde yapılan sohbetler ve bol bol çekilen hatıra fotoğrafları ile son buldu.
Bugün Essen'de ilk defa e, ATİAD'ın e, yaptığı bir etkinliğe katıldık. İlk defa Essen'e taşıdılar etkinliği ve gerçekten e, inanılmaz güzel ve başarılı bir geceydi, bir akşam yemeğiydi. E, çok fazla Türkiye kökenli girişimcilerle tanışma fırsatını bulduk. Daha önce tanımadığımız girişimciler. E, Essen Belediye Başkanı, Essen Belediye Başkanı adayıyla bir araya geldik. Gerçekten e, ATİAD'a son derece teşekkür ediyorum. otuz bir otuz dört yıldır pardon, e, çizgilerden bozmayıp da e, buradaki Türk girişimleri için ama aynı zamanda Türkiye'nin buraya gelme, gelmek isteyen girişimleri için bir çalınabilecek kapı olduğu için ve bizim için, siyasetçiler için de her zaman iyi bir danışman oldukları için teşekkür ederim. Ee, ve e, gerçekten bu tür ortamlar, bu tür görüşmeler, bu tür buluşumlar artık ciddi bir şekilde bir ihtiyaç var. Artık girişimciler son derece profesyonel olduğu için birbirine fikir alışverişi bulun, fikir alışverişi bulunabiliyorlar. Bu da son derece değerli. Bizim görevimiz de tabii N R W Bank olsun, Alman kuruluşlar, Alman siyaset olsun arkadaşlarımızı bir araya getirebilmek. Çünkü artık altmış beş yıllık bir ortak tarihimiz var ve buradaki girişimciler ciddi bir iş imkanı sunuyor ve ciddi bir katma değer sağlıyor. Bu da görülmesi gerekiyor. Ve şimdiden Mustafa Bey'e ve aynı zamanda Başkan Aziz Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
İsmim Yılmaz Berber. İmotrend yirmi dört şirketinin sahibiyim. Köln ve Mönchengladbach'ta ofislerimiz var. E, ATİAD'ın düzenlemiş olduğu Essen'deki Tuval Restorant'taki gece gerçekten çok hoş oldu. Teşekkür ediyorum herkese.
Merhaba, ben Ömer Koray Ünal, e, yazar, girişimci ve aynı zamanda e-ticaret profesyoneliyim. Bugün e, Essen'deyiz ATİAD'la beraber. ATİAD'ın Essen'deki ilk e, toplantısı, yemekli toplantısı. Burada e, bu restoranda güzel bir e, network oluşturmaya çalıştık. Güzel yemekler yedik. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosumuz teşrif ettiler. Onun katılımı oldu ve e, Atiad Başkanı, ATİAD'ın C E O'su ve yönetimiyle beraber. Burada Essen'de farklı, biz Düsseldorf'ta daha farklı yemekler ve e, network'ümüz vardı ama Essen'de de çok farklı bir e, iş insanlarıyla sohbet etme imkanımız oldu. Umuyorum ki bu e, hem bölge için hem ATİAD'daki bizim gibi iş insanları için devamı gelebilecek, sürdürülebilir güzel bir e, oluşum olur, organizasyon olur. Essen'le kalmaz, daha da farklı şehirlerde de umarım e, sürdürülebilir.
Merhabalar, ben İnci Damla Çıyan, İstanbul'dan geldim. Bu gece Essen'de ATİAD'ın e, yemeğinde hep birlikteydik. E, ben de sivil toplum alanında ve mimarlık alanında çalışmalar yapıyorum. Burada Atiad ekibiyle birlikte yer almak, herkesle tanışmak gerçekten çok kıymetliydi. Daha sonraki projelerde ve buluşmalarda tekrar birlikte olmak üzere çok sevgiler herkese. Teşekkür ederim.
Adım Saadettin Tüzün.
Ee, Oberhausen'dan katılıyorum. Oberhausen'dan belediye meclis üyesiyim ve aynı zamanda C D U'nun eyalet yönetim kurulu üyesiyim. ATİAD'ın e, Come Together'larına e, Düsseldorf'a daha önce daha sık sık ta-, e, katılmıştım. Fakat bugün Essen'de yapılması itibarıyla ilkine katılmak istemiştim. Gerçekten çok başarılı bir akşam olmuştu. Neticede Come Together'ların amaçları nedir? İş dünyasının, siyaset dünyasının, sivil toplum örgütlerinin insanların bir araya gelerek, istişarede bulunarak bilgi alışverişinde ve bulunmak ve tanışmaktır. Ve bunu Atiad son derece başarılı bir şekilde başardı. Ve temennimiz odur ki, e, bu tür etkinliklerin daha sık bu, bu bölgede olması lazım, olmasıdır, olmasından yanadır. E, Düsseldorf, Köln çevrelerine sık sık, e, katılıyoruz. Fakat Ruhr Havzası'nda işte Mülheim, Essen, Oberhausen ağırlıklı olmak üzere bence bu tür etkinliğe daha çok ihtiyacımız var. Ben kendim Oberhausen Belediye Meclisi üyesi olmamla beraber aynı zamanda Ekonomik Kalkınma Kurumu'nun Denetleme Kurulu Başkanıyım. Oberhausen'da, e, buna benzer bir iş adamı ağı oluşturdum, kurdum. Fakat tabii ki bu kalitede, bu seviyede daha olmadı. Aslında şimdiki amacımız buradaki ağları güçlendirmek, birleştirmek ve daha etkin ve daha ses getirici bir, e, bir, e, e, bir oluşum ger-, gerçekleştirmekten yanadır.
Ben Yılmaz Doğan, e, Tuval Event Space'in sahibiyim. Bu akşam ATİAD'ı burada ağırlamaktan çok onur duyduk. Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Yan tarafta restoranımız var. Orası yirmi beş yıllık bir restoran. yirmi beş yıldır ben işletiyorum, kurucusuyum ben. Sizleri burada ağırlamak, sizleri burada görmek beni çok çok mutlu etti. Misafirlerimizin mutlu ve memnun bir şekilde ayrı-, ayrılmaları ayrıca bizim için gelecek adına da çok keyifli bir akşam oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.